Selam. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Kahvemi aldım. Daha doğrusu söyledim. Canım çok çekti. Geldim. Öncelikle bir süredir yoktum. Bir küçük bir seyahate çıktım. Birazcık yoğunluğum var açıkçası. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Onlara yoğunlaştım. Bazen hani bıraktın mı falan gibi sorular olmuş da bırakmadım aslında. Sık atmaya çalışacağım tabii ki. Elimden geldiğince video umarım olabilir. Biraz açımı değiştirdim. Daha önce akşam çekiyordum, şimdi gündüz çekiyorum ve masanın şu tarafından bu tarafını geldim. Ne yapacağımı çok bilemedim yine. Dedim birazcık tablet inceleriz. Ekranım da çok temiz her zamanki gibi. Tabletime bakarız sonra. Yani bir ekranımı sileyim. Kitaplar var. Kitap okuyabiliriz. Kahve içeriz. Ve nasıl kanaviçeme bakarız. Yapmayı düşünüyorum aslında kanaviçe ASMR'a güzel olur gibime geliyor. Ay. Biraz peçete sesi. Ya bu tık tık sesler benim koltuğumdan geliyor hareket ettikçe. Niyeyse böyle mikrofon çok hassas. Şurada da bir leke kalmış. Alamadım. Neyse. Şunun bir ekranını sileyim. Birazcık buna bakalım. Siz nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Umarım güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir ve 2024 umarım depremsiz, savaşsız, güzel bir seçim dönemli falan bir yıl olur. Umarım her şey çok güzel olur. Falan filan. Buradaki lekeleri silemedim. Islak mendil de yanımda yok şu an. Aslında ben bu tableti kullanıyordum. Ne denir? Kırılmaz camlı. Daha güzel oluyordu. Sonra dedim ama çıkarayım. Hayatı kaç kere geliyorum. Şimdi bir kahvemden fırt yapayım. Buz geldi ağzıma.
Buz yeme sesleri de güzel geliyormuş ya. Yapsam ne yapsam. Ben hala kahveyi soğuk seviyorum. Çok güzel. Şimdi böyle bilemedim yani aslında. Oyun oynuyordum da. Şöyle güzel yakalayamayacağım gibi. O yüzden kitap okuyalım, ne dersiniz? Tepeden koyduğum zaman şeyi, kameraya, o zaman bakabiliriz gibi, daha rahat olur gibi. Hop. Böyle yandan pek iyi olmadı gibi. Heh, tırnaklarım yapılı değil. İstanbul'a gideceğim de yani annem pek uzun tırnak sevmiyor. Yemek yaparken ya da normalde de sevmiyorlar. Belki dedim onları rahatsız eder. Ama belki de yaparım, belli olmaz. Klimanın sesi umarım sizi rahatsız etmiyordur. Kanaviçem nasıl? 0, 4, 0, 4, 1, 9. Mickey Mouse, Minnie Mouse, Mickey Mouse, Minnie Mouse. Kalp, kedi, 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 kedi. Şu hareket kedi dünyasında meşhurdur, bilirsiniz belki. Neyse, asıl amacımız kitap okumak. Evet. Şunları biliyor musunuz? Ben çocukken vardı, 91 doğumluyum ben.
Pardon, şöyle yapalım. Şebnem kız giydirme şeyleri. Çıldırıyordum bunları, aldım ama yapamadım. Belki bugün yine sizinle keseriz bunları. Güzel olabilir diye düşünüyorum. Nasıl şöyle koyayım. Çok güzel. Böyle giydirirdik bunları. Ay. Pardon. Ülke ülke. Ama benim hatırladığım böyle bir şey yok gibiydi, bilmiyorum. Bu Şebnem geçmişe yolculuk. Şebnem maskeli balo. Bakın ben bunu hatırlıyorum mesela. Çok güzel. Çok tatlı. Böyle içlerinde şeyler var. Şu mikrofonu biraz yakınıma alacağım. Daha iyi sanki. Yani böyle yöresel şeyler pek güzel değil ama işte Türk kültürü. Şunu hatırlıyor gibiyim ama emin de değilim açıkçası. Şebnem, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Çok güzel ya. Bunları beraber kesip giydirebiliriz aslında. Şebnem Avrupa gezisi. Çok güzel. Birazcık yapmıştım bunu, çok beğenmiştim çünkü. Baksanıza. Ya çok tatlı. Böyle Avrupa ülkeleri. Aa, Şebnem Masallar Aleminde. Yo çok güzel. Ama ben başka şeyler de vardı. Ben de onları bulamamıştım. Bugün bir bakayım, bulabilirsem alayım. Böyle şebnemler işte. Çok güzel. Bunlar beni çok heyecanlandıran şeyler. 5 tane. Aynen 5. Şimdi kitap okuyacağız. Anlaşılan fısıltıyla yapmak istiyorum. Belki sonra anlaştıramayız. Ne denir ki? Anlaştırtmayız. Öyle bir şey. Buzlu kahve sesi de iyi mi acaba?
Mikrofonum aşırı hassas olduğu için en ufak şeyi çok fazla çekiyor falan filan. Bu da tabii ki kedili ama birazcık eskidi, pisleşti. Yani lekeler çıkmamaya başladı galiba, su almış. Ay, buz sesine hasta oldum. Ben en iyisi buz yemeli video çekeyim. Lütfen bana yorumlarda söyleyin. Buz sevdiyseniz çek diye. Yani demezseniz de çekerim de. Hani hoşuna gitmeyenler de söyleyebilir. Doyamıyorum kahveye. Şimdi kitabımız Stefan Zweig, Karmaşık Duygular. Almancam yok, umarım doğru okuyorumdur. Stephen da olabilir. Stephen değil, pardon, Stephen olmalı. Stefan Zweig, Karmaşık Duygular. Merve Bolur'un YouTube kanalında okuduğu kitapları söylüyordu. Merve Bolur şey diyordu. Stefan Zweig. Onun bir kitabını okumuş Stefan Zweig. Neyse. Bu böyle ciltli. Daha okumadım. Sizinle başlıyor. Duraklarda müziğe dahildir. Biraz inceleyelim mi? Bir şey yapışmış. Böyle şey insan figürleri var. Şöyle getireyim. İnsan figürleri var. Ayaktalar ve çeşitli şekillerde. Koridor yayıncılık. Almanca aslından çeviren Levent Bakaç. İçinde de tam tersi. Bu Buradaki figürler siyah, beyaz zemine, burada da siyah zemine gri figürler aynı ama. Çevirmenin biyografisini okumaya gerek yok. Kimsenin ilgisini çekmeyecektir çünkü. Evet. Yüksek Meclis Üyesi RVD'nin özel notları. Fakültedeki öğrenci ve meslektaşlarımın iyi niyetinden şüphem yok. 60. yaş günüm ve akademik kariyerimin 30. yılı anısına filologların bana ithaf ettiği güzelce ciltlenmiş kitabın törenle sundukları ilk basımı işte orada duruyor. Bu eser gerçek bir biyografi olmuş. En küçük bir makale, konuşma, sıradan bir yıllıkta çıkan ve bibliografik azim ve araştırma ruhunun kağıt mezarlığından çekip aldığı önemsiz bir eleştiri bile eksik değil. Tüm kariyerim açık ve net bir şekilde kusursuz süpürülmüş bir merdivenin basamakları gibi içinde bulunduğumuz saate kadar gözler önüne serilmiş. Gerçekten de bu duygulandırıcı titizliğe sevinmeseydim kendimi nankör addederdim. Hasara uğradığını ve kaybettiğini düşündüğüm ne varsa bu çalışma içerisinde bir bütün olarak ve düzenlenmiş bir biçimde geri dönüyor. Hayır, yaşlı bir adam olarak bu sayfaları öğretmeninin ona ilk kez bilim alanında yeteneği ve azmi olduğunu tasdik etmesinden gurur duyan o küçük öğrencinin karnesini incelediği gibi gururla incelediğimi yadsıyamam. Ama yine de emek dolu 200 sayfayı çevirip bunların zihnimdeki yansımasıyla göz göze gelince gülümsemeden edemedim. Bu gerçekten benim hayatım mıydı? Bu hayat biyografın ilk saatten bugüne değin kağıt üstünde kurduğu gibi gerçekten de rahat ve öngörülür demeçler şeklinde mi yukarılara tırmanmıştı? Kendimi, kendi sesimi tanıyamamış, ilk kez bir gramofondan konuşurken duyduğum gibi hissetmiştim. Bu elbette benim sesimdi fakat diğer insanların onu algıladığı şekliyle, yani kendi kanım ve özüm vasıtasıyla duyduğum şekliyle değil. Böylece hayatı boyunca başka insanları yapıtlarıyla tanıtmaya ve dünyalarının tinsel dokusunu elle tutulur hale getirmeye çalışan birisi olarak tam da kendi yaşantım vasıtasıyla her hayatın özünün ne kadar anlaşılmaz olduğunu bir kez daha kavramış oldum. Bir fırt molası.
Hepimiz sayısız anlar yaşarız fakat iç dünyamızı coşku haline geçiren Stendhal'ın tarifiyle tüm öz sularla sulanmış çiçeği bir şimşek gibi aynı türe, aynı üreme anı gibi görülmez, dokunulmaz, hissedilemez bir biçimde bir billurlaştıran o büyülü an tektir, yaşanan bir sırdır. Tinin hiçbir cevri onu hesaplayamaz. Sezginin hiçbir simyası onu tahmin edemez ve nadiren duyguları yakalayabilir. Önümdeki kitap hayatımın en gizli tinsel açılmalarına dair hiçbir şey bilmiyor. Bunun için gülümsemek zorunda kaldım. İçinde yazılı her şey doğru ama özü eksik. Beni yalnızca tarif ediyor fakat açıklayamıyor. Benden yalnızca bahsediyor ama beni ele vermiyor. İtinayla hazırlanan isim dizini 200 kişiyi kapsıyor ancak kaderimi belirleyen, her şeye yön veren ve şimdi büyük bir güçle beni gençliğime çağıran adamın adı listede yok. Herkesten bahsedilmiş ama bana konuşmam için nefesini veren kişiden bahsedilmemiş. Aniden bu korkakça suskunluğu bir suç gibi görüyorum. Hayatım boyunca insanların portrelerini çizdim. Yüzyıllar öncesinin insanlarını günümüzde duyguya uyandırmak için ete kemiğe büründürdüm. Ama tam da bana en yakın olan insanı hiç düşünmedim. Bu nedenle ona yıllar önce ayrılıp giden o sevgili gölgeye benimle tekrar konuşması, yaşlanırken benim yanımda kalması için Homeros'un dönemindeki gibi kendi kanımdan içireceğim. Bu bilgiç kitabın yanına duygularının itirafı olarak gizli bir yaprak eklemek ve onun anısına kendi gençliğimin gerçeklerini anlatmak istiyorum. Birazcık anlaşılmayan fısıltı yapalım mı? Herhangi bir yerden mesela. Yemek odasına girdim. Masadaki iki servisinin birinin önünde hocamın karısı beni bekliyor.
Kaldı. Yeri boyunca sırtımın buz kestiğini hissettim. Ne anlama geliyordu bu beklenmedik uzak kalış? Yoksa benden daha mı fazla korkuyordu, utanıyor muydu, yoksa masayı bundan böyle benimle paylaşmak istemiyor muydu? Sonunda profesörün gelip gelmeyeceğini sormaya karar verdim. Karısı şaşırarak başını kaldırdı. Bu sabah gittiğini bilmiyor musunuz? Gitti mi diye kekeledim. Nereye yüz attı merak etti. Kocam bunu bana bildirmeye gerek duymadı. Muhtemelen yanlışırken küçük bir dönüşle bana baktı. Fakat sizin bunu bilmemenize inanamıyorum. Dün gece özel olarak size çıktı. Ben sizinle vedalaşmak istediğini düşündüm. Garip. Onun kendisine size ihtiyacı vardır. Tanımıyorsunuz, görsünüz. Siz bir çocuksunuz. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Hala yok. Belki de bugün ilk kez bir şeyden anlamaya başladınız mı? Onun hem de olabilir. Sıcaklığıyla üzerime eğilmiş duruyordu. Sözleri ve dokunuşları şeffaf derinlikler geliyor gibi. Nihayetinden neyse. Fakat gecem çeldim o güzel doğru. Şurada konusu var, onu da okuyalım. Genç ve başına buyruk bir üniversite öğrencisi olan Roland, onu edebiyat dünyasının heyecan verici koridorlarında dolaştırarak içinde sönmeye yüz tutmuş öğrenme hevesini uyandıran zeki bir profesörle tanışır. Roland, öğretmeni ve karısının yaşadığı binaya taşındığında bu olağanüstü adama ve onun dehasına daha yakın olacağını düşünür. Ancak profesörün kendisinden uzaklaştığını fark etmesi uzun sürmez. Hatta ondan nefret ediyor gibi görünmektedir. Fakat esasında bu izlerinin ardında bambaşka bir gerçek vardır. İki adamın da hayatını sonsuza dek değiştirecek bir gerçek. İnsanın kendi içindeki karanlıkta ve gizli yaralarıyla yüzleşmesini ele alan, aklın ve kalbin çatışmasının en cesur örneklerinden biri olan karmaşık duyguları Levent Bakıç'ın özenle çevirisiyle sunuyoruz. Çok hoş bir kitaba benziyor. Zaten bu Stefan Zweig'ın kitaplarını seviyorum genel olarak. 2-3 tane okudum, sevmiştim. Neyse. Bir videonun daha sonuna gelmişken arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni basmayı ve like atmayı ve abone olmayı ve yapabiliyorsanız paylaşmayı unutmazsınız. Beni daha çok teşvik etmiş olursunuz. 200 aboneyi geçmişiz. 500 De bir soru cevap ya da istediğiniz bir şey varsa yapmak istiyorum. Bir de 1000'de yapmak istiyorum. Sonra 5000 işte bilmem kaç bin, 10.000 falan diye devam eder. Aa, böyle bir dahaki videomun aklımda birkaç konu var. Yani ara vermemeye çalışacağım. Yoğun olduğum için biraz ihmal ettiğim için çok özür dilerim ama buradayım. Gitmeye niyetim yok. Son olarak çocuk sesleri, klima sesleri, köpek sesi, uçak sesi, kuş sesi ve başka dış seslere maruz bıraktığım için özür dilerim. Elimden gelen bu kadar ve cheers. Kahve içelim ve kapatalım biraz ağız sesleriyle klasik. Ay. Aa, gece izleyenler için iyi geceler. Aa, veya iyi uykular herkes için. İyi uykular. İyi uykular, iyi uykular, iyi uykular. İyi uykular, iyi uykular.